Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte korku video oynayacağız. İlk defa bunu oynuyorum. İsmini bilmiyorum oyunun. Ta katilin de ismini bilmiyorum. Şimdi burada bir sürü oda var arkadaşlar. Hangi odaya gidelim? İçimden bu odaya git diyor ama kilitli. Arkadaşlar al işte arkamdan geldi burada. Arkadaşlar sesi çok kötü. Şöyle arkadaşlar, korkanlar varsa bu videoyu kapatabilir veya izlenmeyebilir.
İçinde.
Çünkü korkanlar vardır, o yüzden izlenmeyin. Çok korkuyorsanız bu oyunu izlenmeyebilir. Bismillah diyerek gidiyorum ben.
Ben değil, daha çok eskiden. Eskiden değil. Yeni okula mı gelince ya. Ben yeni okula gelmiştim. Sen de Zeki'yle tanımadın ya. O.
Arkadaşlar orada kapının arkasında duruyor. Vallahi billahi kapının arkasında durdum. İşte ben burada duruyorum. Kıpırdamıyorum. Çünkü önümde şu anda. Katil önümde bildin. Bildiğin önümde duruyor. Buraya gelmeyeceğimi biliyordum. Buraya gelmeyeceğimi biliyordum. Ben gerektiğini biliyordum ben. Ben ne yapalım? Yaklaşırsam beni öldürür. Kıpırdarsam yine öldürür. Arkaya gidersem de yine çıkıp beni öldürür. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Yani bunun ikinci serisini istiyorsanız like atıp abone olmanız gerekiyor. Dur. Arkadaşlar hem korkuyorum hem de tedirginim. Ne yapacağım? Biraz düşüneyim. Biraz düşünmem gerek. Biraz düşüneyim. O zaman arkadaşlar Bismillah diyerek. Bak arkadaşlar dedim. Orada kıpırdarsam beni öldürür. Biliyordum. Biliyordum arkadaşlar. Daha önce de oynadım. Biliyorsunuz. Oyun kanalımda, ikinci oyun kanalımda bunu daha önce de oynamıştım. İzleyen varsa söyleyebilirim. Daha önce oynamıştım. Orada da aynı şey başıma gelmişti. Ve beni öldürmüştü biliyorsunuz arkadaşlar. Oradan bilenler varsa söylesin, ben de bileyim. İşte buraya gitmeyeceğim. Sağa sola gitmeyeceğim. Devam edeceğim. Ama mecbur kalınca gideceğim. Arkadaşlar onun aynısı örümceği geldi beni öldürdü, gördünüz. Ama ne yazık ki fazla canım gitmedi.
Arkadaşlar tekrar örümcek gelip beni öldürürse var ya. Bin bin pişman olurum. Kapıları açmayacağım. Ama kapıları açmayacağım. Ama onun boş. Arkadaşlar bu oyun çok tehlikeli. Sakın oynamayın. Tavsiye etmiyorum. Ne yapacağım? Tekrar geri gitmek zorundayım. Yapacağım bir şey yok. Arkadaşlar ölürsem de Allah'a emanet.
Ya büyük ya küçük yazarsan da babam
Niye oyun duruyor ya? Sıkıntı var oyunda.
Sonra
Arkadaşlar ölürsem yapacak bir şey yok artık. Arkadaşlar kapıyı gördüm. Yemin ederim gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman buradan oyunu bitirelim. Bu bölümden sonra tekrar bir bölümde buradan devam ediyoruz. O zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer ki zili açtıysanız bildirim gelmiyorsa zili kapatın, tekrar açın ve bir saniyenizi ayırıp bu oyunu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.